Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün size nasıl GTA San Andreas, aynı şekilde GTA San Andreas'a modu nasıl yüklenir, şey modu nasıl yüklenir, grafik modu nasıl yüklenir onu göstereceğim. Aslında grafik modunu göstermeyeceğim. Çünkü grafik moduyla beraber yükleniyor oyun. O çok iyi. Aynı zamanda içinde Cleo mod oluyor. Oyunun grafikleri böyle nasıl dermişim. Oyunun grafikleri sizde böyle olacak. Ben çok kasıyor diye şey yaptım. Durdurup yollara bakın. Şu arabanın ışığına falan bakın. Şimdi buradaki şeyi nasıl götürebiliriz diyeceksiniz. Bulanıklığı. Şu şekilde Shift Enter bu tuşlara bastıktan sonra buradan dördüncü sırada satırda şöyle bir şey olacak. Buna basıp buradan bunu siliyoruz. Hemen sileceğim bir saniye. Hop. Buna böyle 0 yazıp enterliyoruz. Burası 0 olacak. İkinci olarak da 7. sıraya geliyoruz. Şurayı kapatabiliriz. Artık 7. sıraya geliyoruz. Hemen. Buradan da 50 yazan kısmı yanlışlıkla savaşmaya başladı. 50 yazan kısmı hemen 1000 yapıyoruz. 1000. Yukarıdaki sayılardan yazmanız gerekiyor. Yoksa olmuyor. Yukarıdaki sayılardan yazacaksınız illa. Ardından Shift Enter'la tekrar kapatıyorsunuz ve bakın artık daha az şey bulanık. Gördünüz mü? Tabi ben de çok kasıyorum. Bu yüzden. Şuna bakın, GTA 5'in yolunun neredeyse aynısı. Ve yoldaki yansımalara bakın. Neyse, artık kurulumu gösterebilirim. Hemen. Arkadaşlar şimdi burada açıklamada verdiğim linkten doğru buraya geleceksiniz. Buradan linke git diyeceksiniz. Sonra burayı kapatacaksınız. Burada tekrar size böyle bir şey yapacak. Tekrar linke git deyip kapatacaksınız. Sonra tekrar linke git deyip önceki dosyayı kapatacaksınız bu sefer. Sizi Google Drive'a atacak. Buradan yine de indir diyeceksiniz. Ardından size kağıt şeklinde bir dosya gelecek. Kağıt gibi. Onu alıp klasöre ayıkla ya da buraya ayıkla falan deyip bir klasör halinde ayıklayacaksınız.
Şöyle şuna. Yapacaksınız. Öyle ya şuradan bir uygulamaya örnek vereyim hemen. Burada ne klasöre ayıkla ya da buraya ayıkla gibi seçenekler olacak. Böyle şey seçenekler olacak ve siz oradan buraya ayıklayı seçeceksiniz. Buraya ayıkla dedikten sonra ya da klasöre ayıkla da diyebilirsiniz. Ben buraya demiştim. Pardon, klasöre dedim. Bir klasör gelecek. Bu klasörün içinde işte o oyunun dosyaları olacak. Orada ENB, hatta size devamını ben şeyden doğru göstereyim. ENB exe olacak. ENB exe de yazabilir, ENB de yazabilir. ENB'ye basınca oyun açılacak. Açılmazsa Startup SP'ye basın. Orada işte birkaç yazı gelecek. Umursamayın. En sonunda press N K press A N Y K give to continue gibi bir yazı gelecek. O yazı geldikten sonra işte herhangi bir tuşa basıp atlayacaksınız. Ardından tekrar ENB'ye basacaksınız. Büyük ihtimalle oyun gelir. Oyun gelmezse lütfen gelmedi ve neden gelmediğini, hani böyle bir seçenek var mı gelmemesi konusunda, bir şey yazıyor mu gelmemesi konusunda, onu da yorumlarda belirtirseniz size bir çözüm yolu bulabilirim belki. Bugünlük videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.